Yanıkkahveler'de Reco'nun yerindeyiz. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Cafer abi nasılsınız, iyisiniz?
Sağ olun, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, siz nasılsınız?
Bizdeyiz abi. Bayram abicim kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sağ olun, teşekkürler, hoş geldiniz.
Bakalım mı abi şimdi kuru fasulye pilava?
Bakalım, kabul ediyorum.
Cafer abi haftanın her günü açık mısınız burada?
Her günü.
Her günü.
Hiç tatil yok. Devamlı açık.
Hiç tatil yok.
Sabah sekiz buçuk, akşam on bir. Her saatte kuru fasulye mevcut. Aşağıdaki oda bak. Berberin altı.
Bayram abi köfte de yapıyorsunuz burada.
Tabii.
elli seneye varan bir arkadaşlığımız var hocam.
elli seneye varan bir arkadaşlık diyorsunuz ha.
Tabii.
O zaman Allah ayırmasın abi.
Teşekkürler, sağ olun.
Bu işi kaç yıldır beraber yapıyorsunuz?
Bu yani
Aşağı yukarı birlikte yedi sene.
yedi.
yedi sene.
Yarım ekmek köfte on lira. Yarım ekmek tavuk sekiz lira. Yarım ekmek tost sekiz, kuru fasulye pilav on beş lira.
Tam böyle esnaf işi, öğrenci işi.
Esnaf işi, öğrenci işi. Öğrenci potansiyelimiz daha yüksek, ağırlıklı. Daha çok öğrenciye hitap ediyoruz.